Evet. Bu quizimizde etkinliğimiz şu çocukla ilgili. Nerede benim işaretleme? Şu çocukla ilgili on cümleyle başlıyor. Hi, my blah blah is Alfred. Burada uygun olan nedir? Benim adım, kendini tanıttığına göre ne diyecek? My name is Alfred. My name is Alfred. I'm blah blah years old. Years old ne demek? Yaşında. Ben nokta nokta yaşındayım. Demek ki ikinci boşluğa ne gelecek? Bir sayı. Şıklara bakıyorum. Happy bir sayı değil. Strong bir sayı değil. Bedroom bir sayı değil. Evin odası o. Sadece sayı olan şık A şıkkı. I'm nine years old. dokuz yaşındayım. I live in, I live New Jersey, U S A. E, A B D'nin New Jersey eyaletinde yaşıyorum gibi bir şey diyecek. Çünkü live yaşamak zaten, onu biliyoruz. Orada yaşıyorum diyorken ne deriz? Bir yerin içindeysek in. I live in New Jersey, U S A. New Jersey'de yaşıyorum. My blah blah's name is John. Benim nokta noktamın adı John'dur. Neyi olabilir? Ailesini tanıttığına göre bize. Babasının adı olabilir. Mother olmaz çünkü bir kız adı, yani kadın adı. Benim annemin adı John olmaz. John erkek adı. O yüzden bir erkek akraba olması lazım. Sister da bir kız. Aunt da bir kadın. Bize ne lazım? Erkek. Erkek sadece father şıkkında var. My blah blah's name is Jessica. Jessica ise burada bir kadın adı. Yani şıklarda bir kadın akraba, kadın aile üyesi arayacağız. Father olma, father olmaz çünkü bir erkek. Brother erkek kardeş, o da erkek. Uncle amca, o da erkek. Ama mother olabilir. O yüzden bu da mother olacak. My mother's name is Jessica. Annemin adı Jessica'dır. Altıda diyor ki we are a blah blah. Biz bir neyiz? Biz bir okul muyuz? Hayır. Biz bir city miyiz? Bu arada altı altı yani bağlantıyı kurabiliyorsunuzdur inşallah. Ee, biz bir şehiriz. Olmaz. Biz bir arkadaşız. Olmaz. Biz bir okuluz. Olmaz. Ne olur? Biz bir aileyiz olur. My father is tall. Benim babam büyük, uzun boyludur ve ne diyecek? Şuradaki örnekten anladığınız gibi güçlüdür. Yani babam uzun boylu ve güçlüdür. And my mom, annem ise, bak burada yeni çiçek açan bir çiçek var, e, bitki var. Güzeldir ve gençtir gibi bir şey olacak. Yani annesi hakkında da kötü bir şey diyeceğini zannetmiyoruz. Old yaşlı demek, bu resimle uyuşmuyor. Bored sıkılmış demek, tired yorgun demek. Annem yorgun ve güzeldir mesela, güzel bir cümle olmuyor. Ne olacak? Annem genç ve güzeldir. Young. Ve I blah blah my family. Ben ailemi nokta nokta. Ne yaparım ailemi? I am my family desek ben kendi ailemim gibi bir şey oluyor. Alakasız. I dislike my family. Ailemi sevmem gibi bir anlam oluyor. Alakasız. I go my family. Ben ailemi giderim gibi bir cümle oluyor. O da çok alakasız ama I love my family. Ailemi severim. Tek mantıklı cevap buradaki.
Ve son olarak da goodbye, see, hoşça kalın, görüşürüz anlamında bir şey diyecek. See you gelmesi gerekiyor burada. See you çünkü bir daha görüşürüz demek. O yüzden de bunda C yaptık. Burada birazcık sekizinci üniteyi hatırlayalım. on birinci soruda. Where is the hospital? Hastane nerede? I'm sorry, I don't know. Üzgünüm, bilmiyorum. Üzgünüm dedikten sonra diğerleri olmaz çünkü diğerleri direkt cevabı veren işte burada, işte şurada, hadi gidelim gibi cevaplar. Eğer bunları kullanacaksak başında I'm sorry kullanamayız çünkü üzgünümü sadece adresi bilmiyorsak, yardım edemeyeceksek kullanırız. Diğer türlü anlamsız olur. Taşıtını yanlış tanıtan çocuk. This is a train. Bu bir trendir. Evet, tren. This is a boat. Bu bir teknedir. Evet, tekne. This is a bus. Tekne mi? Ee, bus mı? Evet, otobüs. This is a plane. Bu bir uçak mı? Hayır, bu bir uçak değil. O yüzden Denizli'deki cümleyi kuran çocuk yanlış tanıtmış oluyor. Here are two tickets for a new film. İşte burada yeni bir film için ticket yani biletler var. Hadi gidelim nokta noktaya. E, yeni bir film için bilet varsa alışveriş merkezine gitmezsin, hastaneye gitmezsin, camiye gitmezsin, sinemaya gidersin. It's cloudy but warm. E, hava nasılmış? Bulutlu ama ılık. Peki soru ne olabilir? Cevap hava bulutlu ama ılık dediğine göre köpeğin nasıl diye sorunca hava bulutlu diye cevap vermezsin. Kaç yaşındasın diye sorunca hava bulutlu demezsin. Nasılsın diye sorunca hava bulutlu demezsin ama how is the weather? Hava nasıl diye sorulunca it's cloudy but warm. Hava bulutlu ama sıcak diyebilirsin. Bu olur işte. Bu da bizi on beşe getirir. What's the weather like? Hava nasıl? What's the weather like ne demekti? Hava nasıl? İyiyim olmaz. Hava nasıl iyiyim olmaz. O benim suyum. Ne alaka? Hava nasıl? O benim suyum. Olmaz. Hava nasıl? Evet, evet. Bu da alakasız bir soru. Hava nasıl? Karlı ve soğuk. Evet, aradığımız cevap. Hava ile ilgili cevap veren tek seçenek C şıkkı. Tokat'ta hava nasıl? What's the weather like in Tokat? Tokat'ta hava nasıl derken içinde anlamında in'e ihtiyacımız var. Bunların hepsi alakasız oluyor. Mesela under altında demek. Tokat'ın altında hava nasıl? Saçma bir cümle. Olmuyor yani diğerleri. Let's zaten hadi demek. Hadi Tokat hava nasıl diye bir cümle olmaz. Burada hava durumlarını tanıyacağız. Güneşli hava. Güneşli ne demek? Sunny. Cloudy ne demek? Ee, pardon. Bulutlu ne demek? Cloudy.
Düşen yapraklar ne olur? Rüzgar yani windy. Burada kar var. Karlı ne demek? Snowy. Dolayısıyla sunny, cloudy, windy, snowy şıkkı hangisinde var? Yine C şıkkında var. Sunny, cloudy, windy, snowy. Mevsim eşleştirmesi hangi şıkta doğru verilmiş? Bu ilkbahar mevsimini andıracaktı bize. Spring ilkbahar demek. Başka hiçbir şıkta zaten spring yok. Cevap belli oldu bile. Bu yaz mevsimini andırması gerekiyordu. Summer. Bu yağmurlu mevsim kış, e, sonbaharı anımsatması gerekiyordu. Autumn ve zaten karlı hava winter. Burada bu soru çok kolaydı. Sadece mesela kış, şu kışın winter olduğunu bildin ya. Zaten şıklarda winter sadece B şıkkında var. Diyelim ki bunun sonbaharın autumn olduğunu biliyorsun. Diğer hiçbir şey bilmiyorsun. Bak sadece B'den bile doğru cevap ortaya çıkıyor. Yani aslında aşırı kolay bir soruydu. Dört mevsimin birini bilseniz bile doğru cevaba ulaşabiliyorsunuz. Burada bir soru var. Is it rainy and cold in summer? Yaz mevsiminde hava yağmurlu ve soğuk mudur? Yaz mevsiminde hava yağmurlu ve soğuk değildir. O yüzden doğru, doğru cevap no, it is not. Is it snowy and cold in winter? Kış mevsiminde hava karlı ve soğuk mudur? No, it is not. Hayır, pardon. Özür dilerim. Kış mevsiminde tabii ki hava kar, e, karlı ve soğuk olabilir. O yüzden yes it is. Özür diliyorum sizden. Is it warm in spring? Hava ilkbahar mevsiminde ılık mıdır? Evet, hava ısınmaya başlar ilkbaharda. O yüzden yes it is diyebiliriz. It's hot and sunny today, so hava sıcak ve güneşli bugün. O yüzden ne yapabiliriz? Mesela yüzebiliriz. We can swim. Ama şunu yapamayız. We can build a snowman. Bu ne demek? Kardan adam yapabiliriz. Hayır. Sıcaklı, sıcak, güneşli günde kardan adam yapamazsın. Birbirimizi göremeyiz. Hayır. Sıcaklı bir günde, e, güneşli bir günde birbirini görebilirsin. Yağmurda yürüyebiliriz diyor. Hayır. Güneşli bir günde yağmurda yürüyemezsin. Güneşli bir günde bu şıklarda sadece A şıkkındakini yapabilirsin. Yani yüzmek. Hava bugün çok foggy'ymiş. Foggy neydi? Sisli. So, o yüzden de e, birbirimizi göremeyiz diyeceğiz. Evet, bunu yapamayız. Sisli bir günde birbirimizi göremeyiz. Diğer şıklar az öncekinin aynısı. Bir daha söyleme gerek duymuyorum anlamlarını söylemeye. It is rainy today. Hava bugün nasılmış?
Yağmurlu. Yağmurluysa ne yapabiliriz? Mesela we can walk in the rain. Yağmurlu havada yürüyebiliriz. Yağmurda yürüyebiliriz. İpucumuz neydi? Bakın burada rainy var. Burada da rain var. Yağmurlu, yağmur. İpucu buradaydı. It is snowy today. Bugün hava karlı. O zaman ne yapabiliriz? Kardan adam yapabiliriz. We can build a snowman. İpucu neydi? Snowy'nin içinde snow var. Burada da snow var. Çünkü snow ne demek? Kar. Evet. Böylece yirmi beş soruyu bitirmiş oluyoruz. Buraya da cevapları kodladıysanız güzel bir puan almanıza mani bir durum yoktu. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.